Silah alabilmeyi.
Silah vermez ki birileri geldi diye. Vallahi biri geldi diye. Bak hele iki tane şey verip.
Ayak sesi.
Gelmişler.
Aldın mı?
Yok.
Dondu ya.
Ya.
Ne kadar kasıyor.
Bana bir lazer lazım.
İçecek döneyim. Acele etmeyin bak.
Yok, yok.
Çok kasıyor. Bir tanesine sıktım geri kaçtı.
Acele işe şeytan karışır.
Çok pis kasıyor abi ya. Arka ön her yerde.
Bir gitti.
Bitir aynı. Aynen aynen. Niye böyle kastı ya?
Marked a location.
Gitmeyin. Burada kalın. Burada kalın. Onlar gel.
Kasmasını senin interneti şöyle kapatayım.
Gördüm içeride adam.
Yok.
Marked a location.
Bu tarafta.
Bir tane ortada gezdi de onu kesem dedim de. Gelmedi. Bir taneyi aldım direkt bitti.
Tamam. Ona epey vurdum.
Dur kızım dur dur dur.
Önümüzdeki derken. Aha sağımız solumuz.
Biri daha aldım sağdan.
O bot. Aldın mı botu da?
Marked a location.
Biri burada gerçek adam suya indi.
Çok kasıyor ya.
Suda mı?
Çıkmayacağım mı kral oradan? He suya girdi gerçek adam.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. La arkada da var, arkada da. Tepede var. Şurada var adam.
Marked a location.
Bak bir kişinin peşine takılmayın.
Arka sizde, ben bu sudakini oynayayım.
Şu denizdekini alsana. Al onu al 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 al. Heh. Dur kızım dur. Bak oyun oynuyorum annem.
Bana gel.
Oğlum Erku ben
Bak
Dur kızım.
o
biri bu kayada.
Watch out!
kadar yol geldim, sen tuttun bunu aldın.
Ben almadım la, ben buradayım la.
Niye kasıyor bu? Sizde de kasıyor mu?
Bak tepe geliyor.
Bunu kim aldı?
Sağda da var.
Yanaşayım. Yanaşayım sakin.
Görmedim. Nerede? Bir daha işaret atsana.
Aha, bak.
Bu taraftalar.
Watch out!
Sıkıyor biri.
Biri şu tarafa
Marked a
Biri burada.
geçti.
location.
He biz uzağız size. Dur geliyoruz. Oğlum bir tanesi benim işaret attığım yerde.
Oho.
Bak burada. Bir dakika tamam.
Baba üsttekiler çatışmaya girdi.
Tamam sen onu al, ben onu oynayayım.
Tamam geliyoruz abi.
Yanaşayım sana.
Benim görüşüm yok ha şu an işte.
Burada M24 var.
I got supplies.
Basayım ha. Geliniz mi?
50 metre var Erko.
Ver bana. Pis kasıyor bu oyun.
Burada bir baygın çektim.
Erkan dikkat et.
Birini daha çektim.
O da tamam.
Şurada da varlar bak.
Watch out.
Daldım.
Kasmasının sebebi herhalde bütün oyun burada.
Bak kalkan kurulmuş. Önümde. Solunda da var. Kaç kaç solunda.
Bitirmedi. Heh.
Ben baygınım ha.
Tamam sen onu al, ben de arkadan şey kim var?
Ben Tülay'ı aldım.
Tülay ben alıyorum sen. Tülay mı? Tamam buradaki kim, Erkan mı?
Aldım Tülay bende.
Yunus bu yazan sen misin Erko diye?
Tamam sıkıntı yok Erkan abi.
Nerede?
TikTok.
Awesome.
Hayır.
O zaman Mamu'dur. Efendim Mamu.
Tamam altı nerede?
Vay sen Allah'ına kurban bana çay demlemiş iki gözüm. Adamsın.
La bana da loot bırakın la.
556 hiç yok ya, var mı? Lootlarda var mı 556?
Ula buralar dolu. He.
Efendim canım.
Oy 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 oy.
Böyle rahatım o yüzden görüyorum.
I got supplies.
Abi aşağıda drop var. Ben gideyim drop'u çözeceğim.
Tamam.
Bu arada 62 parçam olmuş. Burada AVM çıkarsa bunları size verebilirim. Kendinize AVM çekin.
Oy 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 silahlara bak.
La.
Bütün oyunu lootlamış bunlar.
Abi MK var ya. Bana malzeme verin de ben AVM çekeyim. Olmaz mı?
Gel para vereyim Yunus. 73 tane var bende. Süresinde ne kadar var?
Adamsın.
Getir 43'ü.
62 var bende bro.
Tamam.
Kendimi kullandım
At at Erko at, ben kalanı sana vereceğim hepsini.
Şuna da bir bakayım. Al.
Adamsın. Ha, ben AVM'yi sipariş ettim.
O kamuflajı da çıkar at hele Yunus.
Gönderdim.
Kamuflajı da çıkar at.
Bir dakika şu AVM'mi giyeyim. Ne yapacaksın kamuflajımı Erkan? Bir kostümün bu, onda da gözün mü var?
Çıkar.
Dur ben yemem tamam.
Al.
Ben de senin için istedim zaten.
Ben çıplak gezerim.
<laughs> Şuraya at, para at.
Elbiseyi ver bari bot.
Attım para sana. Almadın mı?
Ramo at hele kalanını. Ramo bir tane para at Ramo.
Senin elbisen yok muydu Erkan?
La 10 param var la. Al.
At bir tane eksik AVM'ye.
Ben biraz fakir kaldım. Al al.
M24 bıraktım ha ben oraya. Ramo.
M16 kullanacağım.
Aa ben de bıraktım M24.
4x isteyen?
Hadi gidelim.
4x de bırakıyoruz.
4x lazım mı? Can var.
Ya.
3x bana var yeter.
Ha şimdi 6x yok mu?
Şimdi Ramo bu suyun içindeki adamı sen mi aldın?
Yere attım.
Daha yok mu 400?
Yok sen aldın kral.
3 var.
Dur dur dur.
He?
Evet.
Yok sen aldın. Ben çıkarken geri döndüm ya sen vurdun.
3x lazım mı?
Hayır.
Hayır.
At.
Biraz tempoyu düşün. Relax, sakin oynayın hele. Yine koştur koşturur.
Hiç sıkıntı yok.
Yallah gidelim.
Yallah. Hadi yallah.
Araç var mı bak.
Araçların bakın.
Bir daha hadi.
<laughs> Yarım kalıyor konuşması bakta kalmış. Araçların bakın.
Yallah lobi.
Bu şey değil mi la? Engin Altan'ın sesi değil mi bu?
Aynen. Diriliş Ertuğrul. Erkan sen benim kamuflajı niye aldın kardeş? Görev mi var?
Yok, Tülay'a verdim ya.
Abo. Ya bizi burada böyle üşüttün. E diyedim ben senin elbiseyi alan bak. Kış günü.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bura güzel la. Bura bahar la. Burada sıkıntı yok.
Oyun kasıyor.
Bir daha.
Esport olsaydı şey tarafı, esport tarafı, esport olsaydı
Abi şuraya drop düşmüş.
Marked a location.
Nereye?
kastı burası. Abi kastı.
Infomda drop. Bak şurada.
Marked a location.
Adam var.
Tamam.
Adam var bak tepede.
Dön Yunus doğru.
Adam var tepede.
Bu tarafa dönün.
Adamları gördünüz mü? Geldiniz mi bana? Bak şurada.
Evet dur. Kafaya atacağım onun.
Yerinde durursa
Açıkta. Atsan ona bir tane.
Bekleyeyim ki o üste çıkar.
Vuramayacaksan vurayım mı? Değme sıktım elime.
Vay botlar vay. Harbi biz bugün kolumuzu nerede bıraktık bilmiyorum ki.
sağda da var, sağda da.
Ben de ayıkmadım.
Watch out!
Kol yanımızda değil.
Bak bir yedi.
Ona bir tane vurdum aşağı.
Ne oluyor?
Ya hadi çık şuraya. Allah'ın botu. Abi bu nereden atıyor?
Bizden düşen var mı?
Sağ kayayı aldım.
Kim var senin orada?
Ben düşmüşüm, arkadayım.
Adamın biri sola gitti.
Bak aynen oraya dikkat.
Yenge geri çık, geri çık. Sola çık, sol. Heh.
Bak kalkan yokmuş, ben de rastgele gideyim adamların üstüne.
Marked a location.
Şurada var, dikkat.
Can basıyorum.
Az kalsın düşüyordum
Rushladım ha ben.
Şimdi ne?
candan.
Abi ben can basayım ya.
Nerede? Saray'da mı?
Düştü.
Araba
Marked a location.
Gel dikkat, bak orada da var.
Yenge arkamıza araba geldi.
İki düşük var.
Tamam.
Dibimde iki düşük var. Bir tane de canlı var.
Erkan ne oldu?
İçeri gir la, bir yerlerden sıkıyorlar bize.
Bunların adamı sağda, adamı şurada, adamı şurada. Bak bak tepeye çıktı. Şurada.
Marked a location.
Biraz dur.
Başka sıkan var abi.
Abi benim can basmam lazım. Eve girdim.
Gir.
Sakin.
Burada 3 tanesini aldık. Tamam. Sıkıntı yok.
Bunun bir parçası şuraya gitti.
Ben geleyim size doğru Ertuğ.
Tepeye çıktı. Bunun bir
Ben evin üst katına
Marked a
parçası şuraya gitti.
çıkayım.
location.
Sağımız da dolu. Bura.
Watch out!
Abi bu sarı eve gireyim ben. Hele bir sakin. Hele bir sakin.
Şurada bir tane var. Aynen öyle Ramo.
Watch out!
Burada da var.
Ben de ona diyecektim. Sen onu indirdin.
Onu bitirin ya Ramo. Bayıltımı bitirsenize.
Şimdik.
Şurada sıkan ne oldu?
Nerede bayılttın bro?
Aha Tülay o tarafta bir yerde.
Lan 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 lan.
Arka tamam. Arkamız temiz.
Ya bir bitir.
Oğlum bu sıkan nereden sıkıyor lan?
Nereden aldın sen ya?
Ne bileyim. Bayılan ona doğru gidiyor. Bana doğru.
Aha geliyor,
Şurada bir
Marked a
Tülay'a doğru geliyor.
kişi var.
location.
Tamam arkaya oynuyor ona göre.
Arkada kimse yok. Arkada kimse yok.
Şurada var.
Marked a location.
Arka temiz. Hepsi önümüzde. Arkayı aldım.
La beni baygını kaldırıyor adam. Şu kulübenin oraya doğru bomba sallayın hele.
O kaya bir göstersin. Kaya AVM yedi.
Marked a
Şurada da var dikkat.
Erko soldaki kahverengiye geçeyim.
location.
Ay, yerimiz güzel. Onlar mecbur gelecek.
Dibimde iki kişi var. Haberiniz olsun. Lan ekrana gelene bak.
Cam basıyorum.
Bomba sallıyor.
Erko kulübeyi keseyim de göremedim ha adamları. Soldayım ben.
Allah Ramo birini aldı bu arada.
Aldım birini. Birini aldım.
Nere Ramo bir info.
Biri de önümde.
Sola açılmış bu.
Şurada.
Marked a location.
Şurada.
Biri de karşıda.
Kulübenin orada var. Erkan dediği yer. Bak diğer iki kişi de şu taraf.
Marked a location.
Abi ben işte o sol için bak en son attığın info için en sola açıldım. Siz sağa oynuyorsunuz.
Ya oynayamıyoruz, oynamıyoruz.
Bak, bu tarafa geçtim.
Marked a location.
Önümde adam var.
Sen burada kal. Burada kal. Aynen yerimiz güzel.
Abi bekle ben o kalkanı parçalayayım.
Ha, önümüzdeki
Erkan bir tanesi şuraya gel.
Marked a location.
kalkanda adam var.
Adamı da aldım anasını satayım.
Bomba geldi.
Hangisini aldın?
Bir Kalo arkaya git. Aa, Erkan sen öndeki ben vurdu bak.
Ramo neredesin?
Bak açıkta açıkta Erkan yanında kal oğlum.
Bekle geliyorum geliyorum.
La dibimdeki beni de aldı ya. Ya arkadaş. Ben baygınım.
Kalo diğer adamını kaldır sana. Buradaki sana geliyor bu taraftan. Kalkan açabilecek misin? Heh.
Bekle.
Şurada.
Erko kıpırdama. Ramo Erko'ya direkt sis at.
Adam solda önümüze geçti.
Arkamızda.
Sol. Aa burada
Kalkan varsa sallasana bir
Watch
burada burada burada.
tane.
out!
Burada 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 burada.
Watch out!
Bana dön.
Tamam o, tamam o.
Bana dön birinin.
Kalkan yoktu. Tuttum ben Ramo, sen bir daha sis bas. Bir daha sis bas, biz buradan
Ramo.
Benim de kalkan yok.
çıkar.
Sis basacağım, cam basın. Tam cam basın, sis basacağım hemen.
Tamam.
Adamları oyalaman lazım senin. Ben can basana kadar.
Abi alan diğer tarafta, sakin. Alan adamların olduğu yerde, bizde değil.
Önümde biri.
Bir sol.
Aldım. Onu bitirdim. Bir ses daha var önümde. Sağ ol.
Tamam.
Güzel maç.
Bak ben yine en sağa açılmışım.
Elinize sağlık.
Yine bana bir şey yok. Elinize sağlık.